Evet, şimdi ben çok güzel.
Serap Hanım'ın bir nemlendiricisi var. Onu nasıl yapıyor size bir anlatsın bakalım.
Evet, hem tonik gibi hem de böyle yüzünüze bu sıcak yaz günlerinde güzelce sıkabilirsiniz. Böyle sprey şişeye koyabilirsiniz. Spreyli bir şişeye. Şöyle 5 çorba kaşığı maden suyu koyuyorum. 2, 3, 4, 5. 5 çorba kaşığı maden suyu. 5 çorba kaşığı gül suyu. Evet, gül suyumuz biraz yavaş akıyor. Şöyle 2 ve yarım limonun suyunu koyacağım. Tamam. 4, biraz daha 5 oldu. Tamam, 5 çorba kaşığı maden suyu, 5 çorba kaşığı limon suyu ve bir yarım limonun suyunu ben burada sıktım ve içine koyuyorum. Birkaç damla da gül yağı koyacağım. Şöyle birkaç damla da gül yağı koyalım.
5 çorba kaşığı maden suyu. Karışmadan duramadım gene.
Duramaz. Duramaz, duramaz.
5 çorba kaşığı maden suyu.
İnanın evde de böyle. İnanın yani.
5 çorba kaşığı, 5 çorba kaşığı gül suyu. Ama gül suyuna dikkat edin.
Şanslı mıyız, şanssız mıyız artık?
Muhakkak iyi bir yerden aldığınız gül suyu olsun. Buna dikkat ediniz. Her yerdeki gül suları çok fazla iyi olmuyor. Bakın bizim yaptığımız gül suyumuz da orada çok güzel rengi çıktı.
Evet, gül şerbetimiz.
Gül şerbetimiz orada, bir bakınız.
Harika, evet, limon kattık.
Evet, evet, evet.
İçine buz koyun. Güzelce ama fazla da buz kullanmasınlar.
Şimdi,
Bakın ben dondurma yemekten.
evet.
Evet, sesim kısıldı. O yüzden
Dönelim, dönelim. Ne dedik? 5 çorba kaşığı maden suyu.
5 çorba kaşığı, 5 çorba kaşığı gül suyu,
5 çorba kaşığı gül suyu. Bir yarım limonun suyunu güzelce koyduk.
yarım limon suyu ve gül yağı.
İçine bir iki damla da gül yağı koyduk.
Bir çay kaşığı da koyabilirler.
Bu nemlendiriciyi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tamam, şöyle ortada.
Evet. Şöyle bir spreyli şişeler her yerde bulabilirsiniz. Huni bulamadığımız için böyle bir şeye gittik.
Olsun, ne güzel işte, pratik. Baktınız huni yok evde, hemen böyle bir şey yapabilirsiniz. Limonluğun ağzıyla. Oh ne güzel. İsterseniz seyircilerimize de sıkabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, isteyen var mı? Şöyle güzelce bir ferahlayın. Buzdolabının kapağında bekletebilirsiniz bunu. Şöyle ellerinizle yüzünüze sürebilirsiniz.
Yüzünüze sıkabilirsiniz bunu.
Sıkabilirsiniz.
Bunu yapmadığınız zaman direkt maden suyunu sıkabilirsiniz.
Sıkayım mı suratınıza şöyle? Kapatın gözlerinizi.
İlla bu kadar uğraşmanız şart değil.
Oh!
Maden suyunun içine bir iki damla <clears throat> gül yağı koyup da yapabilirsiniz.
Kapat gözünü teyzeciğim. Ha. Gözünüze gelmesin. Buzdolabının kapağına koyun. Oh!
Buzdolabında beklettiğiniz zaman serin serin çok rahatlatır. Hem de yüzünüzü nemlendirir.
Çok kolay teyze bunu yapmak.
Bir tek güle karşı bir alerjiniz varsa yapmayabilirsiniz bunu.
Çok
Onun dışında çok rahatlatıcı, çok ferahlatıcı bir nemlendiricidir.
Vallahi bütün seyircilere sıktım.
Bunun bir özelliğini daha söyleyelim.
Oo! Nefis.
Makyajlı halinizle de sürdüğünüzde çok rahatlayabilirsiniz.
Nefis, nefis. Evet. Herkese. <laughs> Herkese.
Diyoruz. Reklamlardan sonra hep beraber buradayız. Çok güzel karışımlarımıza devam ediyoruz.
Gel tabii.
Pratik bilgilerimize devam ediyoruz.
Ay rica ederim.
Az sonra buradayız.